Merhabalar, lezzetiyle harika bir brownie tarifim var. Yumurtalarımızı kıralım, köpürtene kadar çırpalım. Ardından şekerimizi ilave edelim. Tekrar köpürtelim. Süt ve yağımızı ekleyelim. Çikolatamızı ekleyelim. Kakaomuzu, unumuzu, kabartma tozumuzu ve vanilyamızı ekleyip bir güzel karıştıralım. Homojen bir hal alana kadar karıştıralım. Ardından fırın kabımıza ekleyelim. Vişnelerimizi de ilave edelim hamurumuzun üzerine. Ben eşim için ayrıyeten çilekli yaptım. Çilek reçeli üzerine ekleyerek yaptım ayırıp. Çünkü vişne alerjisi var. Bu şekilde de çok güzel oluyor. Her ikisini de deneyebilirsiniz.